Herkese merhaba. Bu dersimizde bölmeleri nasıl dondurabiliriz bundan bahsedeceğiz. Örneğin en üst satırı dondurmak veya son en baş sütunu dondurmak için neler yapabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Bunlar genellikle çok büyük verileri aşağı doğru sıralarken üstteki üst başlığı kaybetmemek anlamında çok kullanılır. İsterseniz şu tablo için bir örnek yapalım hemen. Burada görünüm kısmına tıklayıp bölmeleri dondur kısmında üst satırı dondur dediğim zaman dikkat ederseniz böyle bir çizgi oldu. Bu şu demek, yani gördüğün gibi ben bunu aşağı doğru çektiğim zaman birinci satır her zaman sabit kalmış oldu ama aşağılar durmadan değişiyor. Peki bunun tam tersini yapalım. Bu sefer de sütun olsun. Bunun için de bölmeleri dondur, bölmeleri çöz deyip bu seçimi tamamen kaldırabilirim. Tekrar buradan ilk sütunu dondur dediğim zaman da şu şekilde bir ilk sütun donma işlemi gerçekleşti. Burada da şu şekilde sütun sabitken sayfamı istediğim gibi yönlendirebilirim. Evet. Bölmeleri dondur bu şekilde arkadaşlar. Bu genelde işimize yarayan bir özelliktir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.